Hepinize tekrar merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz, ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte GTA 6'nın kutu açılışını ve ilk oynanış videosunu inceleyeceğiz. İyi seyirler. Evet gençler, YouTube'da dolaşırken gerçekten videoyu izlemedim. Sadece yüklenmesi için açtım ve bıraktım videoyu. Adam GTA 6 aldığını, kutu açılışını yaptığını falan öne sürmüş videoda, bakacağız.
Oh my fucking god, dude.
Bayağı manyak bir arkadaş.
Oh my god. Oh my god.
Oh my goodness.
Yes! Oh my god, dude. How did I fucking do it?
Adam baya
Holy shit, man. Oh my god.
baya heyecanlı.
Guys. Guys, look what came in the mail. Do you know what's inside this bag?
Abi GTA 6 öyle bir şeyde mi gelir sence?
Oh my god.
Kargoda mı gelir?
It's free.
Bunlara niye inanıyorsun?
My name is Fernando, and welcome back to the channel.
Ben de Tuğrul.
Hope you Fernando's channel, basically.
Hoş bulduk.
Cut to the chase. Bullshit right here.
Geçiyorum, geçiyorum.
And I'm gonna give it whatsoever to some three lucky fellas out there.
Ne zaman açıyorsun lan kutuyu?
All you guys have to go ahead and do.
Ha, açıyor.
My god, dude, when do you excited?
Hadi bakalım.
Let's cut this shit. <laughs> Oh!
Gerçekten merak ediyorum ne çıkacak. Hadi.
Okay, sorry for me acting freaking stupid, but I'm just excited, man.
Bayağı güzel sarmışlar ya.
Sorry.
Bayağı güzel sarmışlar yani.
But here's the game covered in this plastic thing right here. Pretty sure for this not to get ruined by being moved around a lot.
Evet, ne kadar tuhaf. GTA 6 plastiğin içinde geliyor. Ne kadar tuhaf, ne kadar tuhaf.
So now, as you people can see, it's in this like little wrap right here.
Hala poşetin içinde. Geç hocam.
Poppers. Oh my fucking god.
Abi ciddi misin sen yalnız falan.
I swear to god, if this is bullshit, I'm gonna cry.
PlayStation 4 şey bildiğiniz yani.
<laughs> Oh. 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 Ah! I got the game!
Abi şaka mısın?
There it is, people!
Cidden GTA 6 yalnız.
There it is, Grand Theft Auto 6! Grand Theft fucking Auto 6! You guys thought this was bullshit, but it's here!
Oha. Abi bu nasıl bir şaka?
Oh my god, dude.
Bu nasıl bir şaka?
There you guys can see it.
Bu arada hava soğuk olduğu için battaniyemle oturuyorum arkadaşlar.
Grand Theft Auto 6.
Umarım kusuruma bakmazsınız.
We're doing the unboxing, people. Grand Theft fucking 6, dude.
<laughs> Abi 6 gerçekten 6 mı acaba?
Oh my god. So let me go ahead and showcase the case to you guys.
İçinden ne çıkacağını bilmiyoruz.
There we got a couple of folks.
Bok da çıkabilir.
There's the random woman on every single Grand Theft Auto cover.
Yalnız bildiğiniz PlayStation 4'ün üstünde.
And we got as of Rockstar's developing it, or this is like a beta case. I'm not too sure. It could change in the future, but who gives a fuck?
Vay be.
But right here, we got this thing right there. Grand Theft Auto 6
Theft Auto 6.
VI PS4. Oh my fucking god, dude. Oh my god. PS4 game case. And then right here, we got the back.
PlayStation 4 içinmiş işte, kutusu falan filan diyor. Bunlar geç, oynanışa gel birader. Beni bunlarla koparamazsın. Dur, şurada kutunun içine açılıyor, dur. Orada ilk açılışını çok merak ediyorum hocam. O ilk açışını, o ilk açışındaki heyecanını çok merak ediyorum. Yalnız gerçekten GTA 6 çıktığında bence fazlasıyla satacak ya. GTA 5'i biliyorsunuz, hani bundan çok daha iyi bir oyun yapacaklarını da biliyorsunuz. Bundan dolayı insan ister istemez bir diyor acaba ne yapacaklar? Hani daha ne yapabilirler diyor insan. Ben de bilmiyorum gerçi, göreceğiz. GTA 5 Online'ın şeyi çıkıyor, kağıdı çıkıyor.
The bag. All right, we see this Little code right here for some Grand Theft Auto smackaroonie dollars.
PlayStation 4 ile ilgili bir kart. Tipe bak tipe. <laughs> Yüzü düştü. Abi %92 ihtimalle fake. Ya internetten dolayı özür dilerim ama benimle alakası yok. Tamam, benimle alakası var. <laughs> Özür, tamam. Ama yapacak bir şey yok abi. 480'e düşürdüm ya. 360 144 mi izleyelim videoyu?
I've been bamboozled.
I've been bamboozled.
I've been bamboozled.
I've been bamboozled.
I've been bamboozled!
I've been bamboozled.
Motherfucking show you do.
Motherfucking show you. Sizlere göstereceğim diyor. Ne çıkabilir?
Training your adopted dog.
Köpek. <laughs> Abi köpek eğitme şeyi çıktı yalnız. Köpek eğitme CD'si çıktı. Belki GTA 6'dır oğlum, belli olmaz. Tak bir kez çalıştır gel.
Training your adopted dog. Wait a second, wait a second, wait a second.
Gel gel tak tak çalıştır. Belki de GTA 6'dır oğlum, ne biliyorsun? Bunu kimin hiçbirimiz bilemeyiz. Belki gerçekten GTA 6'dır. Üzülme üzülme.
Training your adopted dog. Wait a second, wait a second, wait a second, boys.
Evet, bekliyoruz.
We can't confirm that this is not Grand Theft Auto 6 yet until we play inside the PS4, because for all I know, this could be the actual game.
Tamam, GTA 6 değil ama
They just covered it
diyor ki biliyorum GTA 6 değil ama dışındaki resme bakarsak çok güzel bir oyun olabilir diyor. Bakalım
with the training your adopted dog, this cover right here.
yani Q.
Not covered it up
Ya tabii canım, köpeğini eğitirsin sen anca zaten IQ çocuğu. O ve kim bilir kaç para ödedin. Şunu otomatiğe alayım, 144 144 izleyelim ama yapacak bir şey yok. Elim ayağım titriyor yemin ederim sinirden ya.
with the training your adopted dog, this cover right here. Not really too sure, but I guess if they're trying to hide it that it's not Grand Theft Auto 6, it'll kind of make sense. But there's only one way to find out, and we got to put it inside the PS4 to actually find out. So let me go put this thing inside the PS4. Here's the disc.
<laughs> Adam cidden manyak yalnız.
Training your adopted dog.
Adamı sevdim biraz ha.
Please God, we Grand Theft Auto 6. All right, there it is.
He, çıkar çıkar. <clears throat> Çıkar canım çıkar, ayıpsın.
It's in. Moving back towards the PS4. Will it load up?
Evet, PlayStation 5, 4 pardon.
Will it? Will it? Go, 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 please.
PlayStation 5 artık yani siz düşünün.
Come on, I beg of you.
Evet, DVD.
Oh! Oh!
Woohoo.
Oh, God!
Oh my god, dude.
It actually showed!
What the hell, ne oluyor?
All right, all right, all right, all right. Come on. Please play.
İnanamıyorum. DVD.
Come on, Grand Theft Auto 6. Grand Theft Auto 6.
Aç bakalım GTA 6 GTA.
Grand Theft Auto 6. Come on, come on, come on, come on. Oh.
Bak bak bak. Ah sana GTA 6.
Oh my God. Oh. Oh my God.
Oh my god.
Is this gonna work?
Oh, çalışacak mı acaba gerçekten?
Come on. Come on, please.
Evet, bayağı bir heyecanlı gerçekten. Şu an bayağı bir heyecanlı.
I'm pressing every button. Wait, what?
Evet.
Okay.
FBI şey güvenliği.
5 years in jail.
Vay anasını avradını.
Fuck it. Go. Oh my God.
Evet, ne çıktı?
Oh.
Evet, köpeğinizi nasıl <laughs> eğiteceğinize dair efsane bir video.
Some game, right? Some game, huh? Yeah, I always wanted to learn how to fucking train my fucking dog, man.
<laughs> Oyun çıkmadı diyor.
<laughs> Yani nokta nokta yaptığımın köpeğin eğitim CD'si diyor.
Well, I guess I'm gonna need to contact eBay.
Wow.
Hopefully I can get my money back, and hopefully those other fucking 3 copies that I bought have Grand Theft Auto 6.
eBay'den paramı geri alacağım falan diyor.
One can hope, right?
Kaç para para verdin?
Anyways, people, I think I'm gonna end the video right here. Got a lot of phone calls.
Kıyamam ya, kıyamam. Kandırmışlar çocuğumu ya, kıyamam. Seni dolandırdılar. Bu çocuğuma, bu çocuğuma. Bak bak, senin için bir şey hazırlıyorum bak. Sana GTA 6 çıksa Rockstar duyurmaz değil mi canım benim? Çıksa Rockstar duyurmaz. Seni gidisin çılgın velet seni. Her neyse gençler, bu böyle bir videoydu. Yani size bu videoda aslında şöyle küçük bir şey açıklamak istedim. Ya GTA 6 çıkmayacağı zaten açık bariz bir şekilde bir gerçekti yani. GTA 6 çıksa YouTube'da duyurulur. Yani YouTube'da hala şu an bir yalan haberler var. Trendlere girmek için yapılan saçma şeyler. Onun dışında evet gerçekten büyük YouTuber'lardan bunu görebilirsiniz. En kötü ihtimalle PewDiePie, en kötü ihtimalle Enes Batur bunun GTA 6 çıkar çıkmaz alıp çekecek insanlardandır. Hadi olmadı Rockstar abi. Rockstar baba bir yerden duyurur yani. Yapmayın. Adı yani GTA 6 çıkıyor diye bir yerlerde efsane şeyler dolanır yani. Buna emin olabilirsiniz. Bundan dolayı böyle saçma sitelere gidip de böyle saçma şeyler satın almayın. Sadece paranız gider. Benden küçük bir tavsiye. Yani zaten ben böyle bir şey yapacağınızı zannetmiyorum ama yine de yapmayı düşünüyorsanız dair yapmayın. Hani özellikle de şu işte ne bileyim GTA 6, Forza Horizon 5, ne bileyim bedava bilgisayar, inanmayın abi, sakın tıklamayın öyle sitelere falan da, zaten sırf zarar verirsiniz kendinize, bilgisayarınıza falanınıza filanınıza. Her neyse bayağı bir konuştuk şu an. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız saatten video beğenebilirsiniz. Dediğim gibi ben sadece şöyle küçük bir açıklama yapmak istedim bu videoda. İnanmayın, güvenmeyin hiçbir siteye, hiçbir şeye. eBay'de olsa, AliExpress'te olsa, Banggood'da olsa güvenmeyin. Satıcılar yavşakça olabiliyor. Bütün satıcılar bizim gibi güvenilir değil. Bazıları yavşak. İnanmayın onlara. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve kanalımıza abone değilseniz tam mikrofonun üstüne tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz ha bu arada. Hadi ben siz madem abone olmanızı bekleyeyim mi? Tamam hadi bekliyorum. Umarım abone olmuşsunuzdur. Yani bekledim. Olduğunuzu düşünüyorum. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.